Merhaba gençler, Köprü Projesi kapsamında hazırladığımız yedinci sınıf Sosyal Bilgiler birinci izleme sınavı soru çözümüne hoş geldiniz. Evet, hemen birinci sorumuzla başlayalım. Verilen metne bakarak aşağıdaki durumlardan hangisi empatiye örnek gösterilebilir? İnsanın kendisini karşındakinin yerine koyarak onun duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlamaya çalışmasına empati denir. Evet, bakalım A şıkkına. Ali'nin maça geç kalan arkadaşını her zaman geç kalıyorsun diyerek uyarması empati örnek bir davranış değildir. B'ye bakalım. Ahmet'in annesinin gün içerisinde çok yorulduğunu görmesi ve ona yardımcı olması. Değerli gençler, Ahmet annesinin yorulduğunu anlıyor, kendisini onun yerine koyarak yardımcı oluyor. Bu empatiye örnek bir davranıştır. C'ye bakalım. Yediği abur cuburlardan sonra karnı ağrıyan Mehmet annesinin bunları yememen gerektiğini sana demiştim diyerek kızması. Empati örnek değil. Küçük kardeşiyle sohbet eden Ayşe'nin kardeşinin her istediğine tamam diyerek cevap vermesi empatiye örnek değildir. Birinci sorumuzun cevabı Bursa olacak. Evet, ikinci sorumuz. Yukarıda anlatılan olayda Yasemin öğretmen verilen iletişim hatalarından hangilerini yapmıştır? Bakalım. Yasemin öğretmen hayatında en heyecan duyduğu anlardan birini yaşıyordu. Biraz sonra kendisini bekleyen öğrencilerin karşısına çıkacaktı. Mesleğin ilk günü ve ilk dersiydi. Sınıfa girdi, kendisini meraklı gözlerle süzen öğrencilerin karşısında derin bir nefes aldı. Kendisini tanıttı ve derse başladı. Acele etmeden aynı ses tonu ile yavaş yavaş dersi anlatıyordu. Aynı ses tonu. Ancak bir sorun vardı. Yasemin öğretmenin söylediği bazı kelimeleri öğrenciler anlamlandıramıyordu. Bir süre sonra sınıfta öğrenciler arasında konuşmalar başladı. Öğrenciler artık Yasemin öğretmeni dinlemiyordu. Değerli gençler, yapılan iletişim hatalarını yukarıda altını çizdim. Aynı ses tonu ile sıkıcı konuşma, dinleyicilerin seviyesine uygun konuşmama iletişim hatalarını yapmıştır Yasemin öğretmenimiz. Üçüncü öncüle bakalım. Dinleyicilere karşı ön yargılı olma. Bu davranışı yukarıda göremiyoruz. Cevabımız bir ve iki olacak Bursa. Evet, üçüncü sorumuz. Verilen metne göre aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin istimalet politikasına örnek olamaz? Bakalım. Osmanlı Devleti fethedilen topraklarda kalıcı olmak için istimalet politikası uygulamıştır. Bu politikanın amacı fethedilen topraklardaki insanların devlete olan bağlılıklarını güçlendirmektir. Osmanlı Devleti bir yandan fetihleri gerçekleştirirken bir yandan da istimalet politikası ile farklı millet ve kültürleri bir arada yaşatmayı başarmıştır.
Bakıyoruz değerli gençler, istimalet deyince hoşgörü aklımıza gelecek. Yeni fethedilen bölgelerdeki gayrimüslimlere inanç özgürlüğü sağlamak istimalet politikası. Yeni fethedilen bölgelerdeki Türk toprakları Anadolu'dan gelen Türkmenlere vermek istimalet değil, iskan politikası. C şıkkına bakalım. Yeni fethedilen yerlerde halkın kültürüne, gelenek ve göreneklerine karışmamak istimalet politikası. Yeni fethedilen yerlerde vergi adaletini sağlamak yine istimalet politikası. Burada istimalet politikası olmayan, iskan politikası olan B şıkkı. Üçüncü sorumuzun cevabı Bursa olacak. Evet, dördüncü sorumuz. Verilen maddelere bakılarak aşağıdakilerden hangisinin Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne uygun bir durum olduğu söylenemez? Değerli gençler, Birleşmiş Milletler maddelerinde madde on iki, madde on üç ve madde on yedi var. Madde on ikide çocukların kendilerini ilgilen, ilgilendiren konularda görüşlerini serbestçe ifade etme hakkına sahiptir. Bu A şıkkıyla eşleşti. Madde on üçe bakalım. Çocuklar düşüncelerini sözlü, basılı, sanatsal veya çocuğun seçeceği herhangi bir araçla açıklayabilir. Bu B şıkkı Ayşe'nin sosyal medya aracılığıyla düşüncelerini paylaşması eşleşti. Madde on yediye bakalım. Çocukların kitle iletişim araçlarından toplumsal, bedensel ve zihinsel sağlığını geliştirmeye yönelik bilgi edinmesi. Bu da çocuk programlarında edinebiliyor. C şıkkıyla eşleşti. Eşleşmeyen maddemiz Ali'nin ders esnasında sınıftan canlı yayın yapması. Bu haklarla herhangi bir ilgisi yok. Dördüncü sorumuzun cevabı Denizli olacak. Evet, beşinci sorumuz Köse Dağı Savaşı sonrası Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi haritası verilmiş. Altta bilgi olarak da Köse Dağı Savaşı'nda Türkiye Selçuklu Devleti Moğollara karşı ağır bir yenilgi aldı, yıkılış sürecine girdi. Ortaya çıkan bu iktidar boşluğu Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde yerleştiren Türkmen boylarının bağımsızlıklarını ilan etmesine yol açtı. Böylece Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi başladı. Verilen harita ve bilgiye bakarak hangisi söylenemez? Anadolu beylikleri içerisinde en güçlü konuma sahip olan beylik Karamanoğulları Beyliği'dir. Değerli gençler, Karamanoğulları Beyliği'ni gördük. Haritaya bakarak bunu anlamamız mümkün değil. Cevabımız Adana olacak. Diğer verilen bilgilere bakalım. B şıkkında Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde Türk beylikleri bağımsızlıklarını ilan etmiştir. Haritaya bakılarak ulaşılabilir. Bazı beylikler yabancı devletlere komşu olarak uç beyliği vasfı kazanmıştır. Bakıyoruz Bizans sınırında Karesioğulları, Osmanoğulları, Candaroğulları uç beyliği vasfı kazanmış, ulaşılabilir. Türkiye Selçuklu Devleti'nin Moğollara yenilmesiyle Anadolu'da siyasi birlik bozulmuştur. Moğollara yenildiği zaten bilgide veriliyor. Anadolu'da siyasi birliğin bozulduğunu da farklı beyliklerin bulunması, farklı beyliklerin kurulması siyasi birliğin bozulduğunu göstermektedir. D'ye de ulaşılabilir. Beşinci sorumuzun cevabı Adana olacak. Evet, altıncı sorumuz. Osman Bey döneminde beyliğin kurulduğu bölgenin bazı özellikleri şu şekildedir. Bu özelliklerden hangilerinin Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesi için olumlu olduğu söylenebilir?
Değerli gençler, bir uç beyliği olarak kurulması, Bizans sınırında kurulması Osmanlı'nın sınırlarını batıya doğru, Bizans sınırlarına doğru genişletmesini sağlamıştır. Bu olumlu. Kurulduğu bölgede Hristiyan halk çoğunluktadır bilgisi verilmiş. Bunun olumsuz yanı vardır. Moğol baskısından uzak konumda olması Osmanlı'nın sınırlar büyümesinde olumlu. Kurulduğu bölge önemli ticaret yolları üzerinde de bulunması da yine olumludur. Cevabımız bir, üç, dört yani C şıkkı olacak altıncı sorumuzun cevabı. Yedinci sorumuz, Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethetme nedenleri arasında verilen nedenler ile aşağıdaki alanlar eşleştiğinde hangisi dışarıda kalır? Bakıyoruz. Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bütünlüğü sağlamak. Siyasi, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in hadisini gerçekleştirmek, İslam dünyasında itibar görmek. Dini, boğazlardan geçen gemilerden alınan vergi gelirlerine sahip olmak. Ekonomik, Bizans'ın kışkırtmalarına ve entrikalarına soy, son vermek gibi etkenler. Siyasi, değerli gençler, burada bahsedilmeyen alan sosyal olacak. Yedinci sorumuzun cevabı Adana. Evet, sekizinci sorumuz. Verilen görsele göre Barbaros Hayrettin Paşa ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Değerli gençler, yukarıdaki bilgileri kontrol ettiğimiz zaman on altıncı yüzyılın en önemli denizcilerden biri olarak kabul edilmesi yukarıda bahsediliyor değerli gençler. Akdeniz'e hakim olmak için Hristiyan devletler ile mücadele etmiş, Haçlı donanmasıyla mücadele ettiği, zafer kazandığı yazıyor. Ulaşılabilir, ulaşılabilir. Osmanlı Devleti'nde önemli görevleri icra etmiş, Kaptanı Derya olmuş değerli gençler, ulaşılabilir. Tüm Akdeniz kıyıları bu dönemde Osmanlı hakimiyetine girmiştir, ulaşılamaz. Tunus'u ele geçirmiş, farklı bölgeleri ele geçirmiştir ama tüm Akdeniz kıyılarını bu dönemde ele geçtiğini söyleyemeyiz. Cevabımız Denizli olacak. Evet, dokuzuncu sorumuz. İletişim araçlarından yararlanırken sahip olduğumuz haklar olduğu gibi sorumluluklarımız da vardır. İletişim araçlarıyla düşüncelerimizi özgürce açıklarken başkalarının yaşam alanına müdahale edemeyiz. Başkalarının özel bilgi, resim ve yazılarını izinsiz kopyalayamayız. Bize ait hak ve özgürlüklerin tüm bireyler için de geçerli olduğunu unutmamalıyız. Değerli gençler, altını çizdiğim yerlerde düşünce ve ifade özgürlüğü, özel hayatın gizliliğinden bahsetmektedir. Tekzip ve düzeltme hakkı ile ilgili bir bilgi yoktur. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet, onuncu ve sonuncu sorumuz, verilen metne bakılarak yapabileceğimiz en kapsamlı yorumu bize soruyor.
Paragrafa bakalım değerli gençler. Osmanlı Devleti kuruluş sürecinde Anadolu'daki Türk beylikler ile savaşmayarak barışçı yollarla toprak kazanmaya çalıştı. Buna karşılık siyasi birlikten yoksun küçük devletlerin olduğu Rumeli'de fetihler yapmaya ağırlık verdi. Fethedilen Rumeli'ye Anadolu'dan getirilen Türkler iskan edildi. Osmanlı Devleti iskan politikası adı verilen bu yöntemle fethettiği yerlere Türk nüfusunu yerleştirdi. Göç edenlerden belirli bir süre vergi almayarak Rumeli'ye göçü teşvik etti. Bölgede yaşayan gayrimüslim halkın geleneklerine, diline, inancına müdahale etmedi. Gayrimüslimler Osmanlı idaresi altında düzenli ve adil bir yönetime kavuştu. En kapsamlı yorumumuzu bulmaya çalışalım. A şıkkında Rumeli'de siyasi birliklerden yoksun küçük devletlerin olması fetihleri kolaylaştırmıştır. Bu doğru bilgi ama paragrafın bir kısmını kapsamakta, en kapsamlı yorumumuz değil. B'ye bakalım. Osmanlı Devleti fethedilen yerlere Anadolu'dan gelen Türkmenleri yerleştirmiştir. Değerli gençler, yukarıda bahsediyor ama sadece bir cümlesinde bahsediyor. Daha kapsamlı bir cümle bulmamız gerekiyor. C'ye bakalım. Fethedilen yerlerde yaşayan gayrimüslimlerin geleneklerine ve dillerine, inançlarına saygı göstermiştir. Bu da yine himayet politikası ile ilgili paragrafın bir kısmında bahsediyor. D şıkkına bakalım. Osmanlı Devleti fethettiği yerlerde varlığını korumaya ve kalıcı olmaya çalışmıştır. Paragrafın genelinde anlatılmak istenen fikir bu değerli gençler. En kapsamlı yorumumuz D şıkkında verilmiş. onuncu sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. Değerli gençler, videomuzun sonuna geldik. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.